Educaİstanbul Podcast, Educaİstanbul Podcast. We are your advisor. We are your advisor. Educaİstanbul Podcast, Educaİstanbul Podcast, Educa.
Educaİstanbul Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı tarafından hazırlanan Amerikan Üniversitelerine Başvuru ve Karar Süreçleri konulu podcast'imize hoş geldiniz. Üniversite ödevini gözden geçirmek için gecenin bir yarısı uyanmak, tarih dersinde sessizce okumak yerine uykuya dalmak, günün en ufak bir rahatsızlığında dışarı çıkmak, standart sınavlara hazırlanmak için öğle veya akşam yemeğini atlamak. Normalde çok yetkin olduğunuz alanlarda sık sık kendine güvenini kaybetmek. Bunlardan herhangi biri tanıdık geliyorsa, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yüksekokul ve üniversitelere bakmaya başlayan bir lise öğrencisi olmalısınız. Lisede kalan zamanın değerli olduğuna ve onu boşa harcamamanız gerektiğine kendinizi ikna etmek için her şeyi yapın. Henüz vakit varken arkadaşlıklarınızı pekiştirin. Bazı isimleri unutsanız bile, bu anıları hayatınızın geri kalanında yaşatacaksınız. Lise materyallerini öğrenmeye devam edin. Henüz üniversitede değilsin. Bu yüzden hala öğrenmen gereken önemli materyallerin ve geçmen gereken sınavların var. Bu aşamadaki etkili öğrenim, üniversitenizde koşmaya başlamanıza yardımcı olacaktır. Eğlenmek için zaman ayırın. Bu ister spor yapmak, ister doğanın içine dalmak, film izlemek, oyun oynamak veya bir aile etkinliğine katılmak olsun. Tüm benliğiniz olmaya devam etmeli ve sadece özgeçmişinizin üniversitelere ne kadar etkileyici göründüğünü değil, bütünsel anlamda kim olduğunuzu takdir etmelisiniz. Kendinize karşı sabırlı olun. En iyimizi etkileyen muazzam bir stres altındasınız. Ayrıca lise yıllarınızın bir kısmını bir pandemi içinde geçirdiniz. Oyunun kuralları değişti. Bazıları iyi yönde, bazıları ise kötü yönde. Siz, aileniz, çevreniz, üniversiteye kabul süreci ve uygulamaları ve üniversite öğrencilerinin deneyimleri de öyle. Artık hiçbir şey aynı değil. 2 yıl önce işe yarayan şeyin mevcut koşullara göre yeniden ayarlanması gerekiyor. Tüm bu değişikliklere daha iyi uyum sağlamanıza yardımcı olmak için kişisel bakımınıza öncelik verin. Yalnız değilsin. Bunu, insanların alışılmadık koşullar altında kendilerini yalnız hissettiklerini bildiğim için söylüyorum. Bu üniversite araştırmasının şu anda sizi nasıl hissettireceği gibidir. Gerçek şu ki, deneyimlerimiz benzersiz olsa da asla yalnız değiliz. Benzer deneyimlerden geçen başkaları da var. En iyi strateji, düşüncelerinizi, zorluklarınızı, deneyimlerinizi ve başarılarınızı aileniz ve çevrenizdeki diğer güvenilir kişilerle paylaşmaktır. Yüksek okullar çok yönlü öğrenciler arıyor. Dersler dışında kendinizi geliştirmeyi, sağlıklı ilişkiler sürdürmeyi, uyku ve yiyecek alımınıza dikkat etmeyi, Eğlenmeyi başardıysanız ve stresi yönettiyseniz yüksek okullar tarafından son derece talep görürsünüz. Son yıllarda kabul sürecinde bazı standart testler artık çok fazla vurgulanmasa da, ana dili İngilizce olmayan bir kişiyseniz, tüm ABD üniversiteleri hala güçlü bir İngilizce diline sahip olmanızı istiyor. TOEFL veya gelecekteki üniversitenizin kabul edebileceği başka bir dil yeterlilik sınavına girmeye çalışın. Bunu bir kereden fazla yapın çünkü dil sınavı puanları tekrar sınava girerek iyileşir. Dil öğrenimine yardımcı olması için İngilizce kitaplar okuyun ve İngilizce filmler izleyin. Üniversitelere başvururken kendinize karşı dürüst olmaya çalışın. Kendi sözlerinizle yazdığınız makaleler ve benzersiz fikirlerinizle paylaştığınız yazılar bir insan olarak sizin hakkınızda çok şey anlatır. Üniversitelerin değer verdiği şey budur. Yazma becerileriniz konusunda kendinizi ifade ederken utangaç olmayın. En çok hitap bir okulu seçin. Üniversite sıralaması, arkadaş ve aile görüşleri önemli olabilir. Ancak günün sonunda bulunduğunuz yerde mutlu olması gereken sizsiniz. Ne istediğinizi bilin. Eğer bir şehir insanıysanız, bir şehirde bir üniversiteye gitmeniz gerekiyor mu? Küçük ve korunaklı bir ortamda büyüdüyseniz, kendinize çok büyük bir okulun sizin için iyi olup olmayacağını sorun. Ne de olsa üniversite, bağımsız ve sorumlu bir yetişkin olmayı öğreneceğiniz ve önünüzdeki 4 yıl boyunca yaşayacağınız yerdir. Bu yüzden sevdiğiniz bir yere gitmeniz sizin için faydalıdır. Sonuç olarak, tercih ettiğiniz okullarla iletişim halinde kalın ve onlara son seçiminizde yardımcı olması için istediğiniz kadar soru sorun. Sizden haber almayı severler. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki podcast'imizde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Educaİstanbul Podcast, Educaİstanbul Podcast. We are your advisor. We are your advisor. Educaİstanbul Podcast, Educaİstanbul Podcast, Educa.
We are your advisor about how to study abroad as Educaİstanbul Study Abroad Counseling.